Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alamin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Sabaḥallahu ve lekel hamd. Bir kendilere böyle bir tövsi yolunur ki. Böyle bir tövsi yolunur ki ey genç dillər. Bir üç şeyden korkma atadan, anadan, kardeşten korkma. Üç şeyden uzaklaşma. Kur'an'dan, imandan, bir de duadan. Üç şey etme. Yalandı, bir de zina Üç şeyden uzak dur. Oğluluk. Hayasızlık. Bir de arsızlık. Üç şeyden kaç. Gıybet etmem. Bir söz danışmam. Bir de görmediğine inanma. Üç şeyi dinle. Büyük sözü, ata sözü, rehber sözü. Üç şeyi güdme, ...küsmem... sövme, bir de kin güdme. Üç şeyi sahip ol. Eline, dilinə dizdə dilinə